Açılmıyor ama o kahve senin değil.
Ha, kimin?
O Samet'in. Evet, tabii ki çocuklar kahve içmez. Hem de çok sıcak.
Dedi.
Süt içebilirsin istersen.
Çok sinek, çok var ya.
Bir şey yapmaz sinekler.
Baba, evet.
Arı mı o?
Evet, evet çıktı kahveden. Ama kahveden eve çıktı. Buradan çıktı eve.
Bir şey olmaz. Herkese selam. Henüz uyanamadım dün 3 gibi uyudum ve bugün saat 6.30-7'ye doğru dünya tatlısı gözlerini açıp güne merhaba dedi.
Ben kahve içelim.
Normalde bu abisinin göreviydi geçtiğimiz sene.
Anne ikimiz de kahve mi içeceksiniz?
Yok, o dünyanın değil, Samet'in.
Yani.
O oturuyor sadece. Gelin bir günaydın deyin.
Günaydın.
Günaydın Kemal.
Bu ne? Kemik bağlamış burasına.
Evet, o dünyanın bebeği.
Kemik.
Normalde bu Memo Bulut'un göreviydi erkenden uyanmak ve biz normalde bu sahil boyunca Memo Bulut'la 6.30-7'de uyandığı için, 6'da uyandığı için hatta bebekken böyle herkes uyurken bir yürürdük.
Açmıyorum.
Ama genelde bugün şunu fark ettim, biz Adrasan'a hep böyle ilk geldiğimizde Eylül sonuydu. Gittikçe böyle Kurban Bayramı onlar gün geriye aktıkça bizim de tatilimiz 10 gün 10 gün geriye geriye geldi. Hep Kurban Bayramı zamanında geldik çünkü. O zamanlar Eylül gibi yani güneş 8.30-9'da daha dağların arkasında oluyordu. Yani tam doğmuyordu, bu kadar güneşli olmuyordu. Şimdi Temmuz'un ortasında gelince saat 5'te hava aydınlanıyor. 7'de gün doğmuş oluyor.
Anne kahve.
Bayağı güneş sıcaklığıyla ortaya çıkmış oluyor.
Anne kahve yapacağım.
Yürümek için de çok uygun bir zaman olmuyor ne yazık ki. Şimdi işte kahvemizi aldık. Elektrik kestik dün geceden beri.
Anne kahve yapayım.
O yüzden jeneratörün sesinin olduğu bir gün.
Anne kahve kıymayayım.
Hayır, Samet koyabilir. Samet'in çünkü o. Jeneratörün olduğu bir gün video çekmeye başlamak kötü oldu ama gelir herhalde. Dün gece 1.30'da kesildi ve yıldızlar o kadar güzeldi. Asla uyumak istemedim. 3'e kadar yıldızları izledik hatta. Story'den de paylaştım. Hatta buradan da size göstereyim. Karanlık bir alanda gerçekten yıldızları izlemek muazzam bir şey. Yani fotoğrafta çok çok azı göründü. Kamerada zaten bunu hiçbir şekilde görmüyor.
Anne kahve yapayım.
Kenara ekleyelim. Yani muazzam güzel bir görüntü vardı yıldızların. Çok çok güzel. Oturup onları izlemek gerçekten muhteşemdi. Tatildeki bir günümüz nasıl geçiyor diye bir vlog başlatmak istedim.
Dedi anne.
Bugün de bir arkadaşlarımız gelecek.
Dedi.
Yarın da biraz arkadaşlarım gelecek. Bugün Ecemler geliyor. Tam tamamlanmadı tatil ekibimiz. Uyanıyoruz, kahvemizi içiyoruz, denizi izliyoruz. Çocuklar olmasaydı güzelce bir yüzüyoruz. Eşim uyanmış olsa şimdi birimiz kesinlikle yüzüyor olurduk. Sonra çıkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Neyse göreceksiniz zaten. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
Çok güzel. Anne yandım.
Hadi bakalım. Dünya ne yapıyorsun?
Bana
Nasıl ya? Bayağı kahve içiyorsun şu an. Şeker de koydun. Olmaz. O senin değil. Dünya, dünya, o kahvemi. Doğruyu söyle. Ağzını aç. Dünya, dünya. Sen bir delisin. Hadi kahvaltıya. Kahvaltıdan sonra oynamaya devam edebilirsiniz. Bak Eva da gitti. Hadi gel. Hadi koş. Tamam. Günaydın Senot.
Günaydın. Günaydın.
Eksik mi kahvaltı?
Evet, geliyor daha.
Arkadaşlar, iyi ki beni beklemişsiniz. Yoksa kocam yok, tek başıma yapmak zorunda kalacaktım.
Hayır ben. Sen lütfen gitme oraya.
Ay canım benim, canım benim.
Sen bugün bizim odanda mı uyudun?
Teşekkür ederim beni beklediğiniz için.
Hadi anneciğim otur güzelce bir tane.
Ya hani bizim odada uyuyacaksın?
Sizin odanın üstünde işte.
Ama anne ben de vereceğim.
Hadi yüz.
Anne giymedim ki.
Giydireyim seni hadi.
Anne de bakalım.
Nereye gidiyoruz? Kolluğunu takalım, gel gel.
Geldi.
Işık, ışık meleğim. Evet oynamayalım. Hadi gel. Akşamları yanıyor. Akşam yanıyor canımın içi. Hadi gel odaya gidip kolluklarımızı alalım. Koş.
Bana da söyledim.
Yüzüne sürmedin. Yok, <laughs> gel dağıtalım.
Şimdi elimizi.
Daha bitmedi canımın içi. Gel daha yüzünde var. Heh.
Şimdi elimizi.
Tamam.
Şimdi bunu da. Şimdi elemeyim.
Şimdi kolluklarını takabilirsin. Biz kendi kahvemizi kendimiz yapıp getiririz kardeş.
Şimdi soda getiriyorsun. Bunu oradaki bara götür. Amerikalısın ha?
Sonradan daha güzellerini çekmişsin.
Yo, sana yolladım.
Evet.
En güzeli sonra güneşe yolladım.
Önce geldim.
Ben de dedim.
Ben en kötüsünü ben paylaştım. Benimki bulanık.
Ben dedim Recep benden önce Recep geldi. Recep sanmıyorum fotoğraf çekiyor. Ben de sonra paylaşıp gördüm dedim ha Recep onlardan.
Hayır ama Recep senden sonra geldi.
Bir kişi durmuş bana bakıyor. Acaba o kim diye.
Aynı uzaktan bir fener.
Ben de burada telefona konuşuyorum. Recep'in baktım içeri girdi. Dedim bu beyaz gömlekli kim dedim içeri. Baktım iskelet Recep buraya baktı. Recep beni görmemiş zaten.
Siz ne yapıyordunuz burada?
Ben telefona konuşuyordum.
Siz ne yapıyordunuz burada?
Ben dışarıdaydım.
Baskın gibi ışıkları bize kapattırdı, gitti sandık.
Ben telefonla konuşuyordum.
Sonra bu geldi. Yüzünde feneri tuttu bir de onu tanıyalım diye.
Sonra baktım dedim ki ya dedim hemen kapattılar mı ışığı? Baktım sahil kapkaranlık.
Evet, elektrik kesildi.
Bir tek şey Çanga'nın jeneratörü otomatik devreye girdi.
Evet.
Ondan sonra sahilde bir alkış oley falan dediler.
Millet bu kafayı bulmuştu.
Kafayı yedi. Ama onların kafası.
Yüzenler vardı.
Yardım edeyim sana.
Evet arkadaşlar, elime oturt hadi.
Tamam.
Ha, sen mi götüreceksin?
Ben de götürebilirim.
Sağ ol abi.
Tamam. Hüseyin.
Etiketleme onu, etiketleme.
Ya çok tatlısınız.
<laughs> Hüseyin sıra sende.
Kahveyi ben yapıyorum, başkaları servis ediyor. Olacak iş değil. Çocuklar havuzda yüzerken otelin çalışanlarını çok seviyorum. Baran'la, Recep'le, Hüseyin'le kış boyu da mesajlaşıyoruz, yazışıyoruz. Akşamları herkes uyuduktan sonra oturup muhabbet ediyoruz. Çok tatlı çocuklar. Senelerden beri böyle arkadaş belledik yani hepsini. Şimdi kahve yaptım. Çocuklar suda, yani Memo suda. Serseriye bakın. <laughs> En sevdiğim an. Çocukların öğle yemeğini kaçırdık. Daha doğrusu saat 1 olmuş, bir çeyrek, hiç farkında değiliz. Kocam şimdi yemek <laughs> yaptırdı ve çocuklar mülteci gibi yanında yemek yiyorlar. Tiplerini gösteriyorum.
Baba şimdi patates. Baba patates. Baba patates var elimde. Lütfen benim.
Bu ne ya?
Ne ya sen mi aldın bu yemeği? Oğlum niye durmadı? Kore'den mi aldın bu yemeği?
Buradan canım.
Baba bu yemek buraya mı geliyor?
Dünya tatlısı, hadi uyku zamanı.
Hayır, ben uyumak istiyorum.
Neden? Ama uyku zamanı. Hadi uyku zamanı gel. Çok sıcak oldu.
Sıcak.
Soğuk değil.
Çok sıcak.
Hadi çıkalım artık. Tek uyanınca yine yüzeriz.
Ama
Koş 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 tuvalete. Hadi koş odaya gel. Koş koş koş. Tut elimi. Hadi gel. Gel düşersin canımın içi. Hadi dünya tatlısı. Hadi burası gel. Hadi yat, uyku zamanı. Kapandı, hadi yat yat. Yatarsan kapanır. Hadi yat.
Ama güneş geliyor.
Evet, şimdi dünya tatlısı uyuyor. Simge ile Ecem geldi. Ecem gelir gelmez denize girdi Sanem'le. Biz Mehmet'in teknesiyle biraz açılacağız. Dünyayı Simge'ye bırakıyorum. O yüzden Zeki de gelmiş. Dünya burada uyuyor. Gelmişler. Simge, dünya sana emanet. Zeki hoş geldin. Dün bir tane takipçim geldi, dedi ki Zeki gelecek mi?
Sen burada mısın?
Burada durdu, fotoğraf çekildik. Dedim ki gelecek gelecek yarın. Onu çok seviyoruz falan dedi. Yemin ederim.
Canım ya, ben de sizleri çok seviyorum. Ben olmasam seni takip etmezsiniz biliyorum.
<laughs> Yüzmeyecek misin?
Yok, yandım ben ya, çok kötü yandım.
Yapma ya.
Ha, anca kendime gelebildim.
Nasıl ya? Krem sürmedin mi?
Bayağı. Ben yandıktan sonra sürüyorum genelde.
Anlıyorum.
Evet.
Neyse çocuklar, Simge, dünya size emanet.
Yok, bize emanet değil dünya canım.
Sana değil canım, kardeşime.
Güneşe mi?
Simge'ye.
Siz eğlencenize bakın ya, biz geldik.
Dikkatli olun. Hadi bay bay.
Mutluluğun pozu bu mudur yani?
Evet, ablam da çişe götürdü ya.
Ya, ben de şimdi o tarafa doğru yürüyeceğim.
Neyse çocuğu. Ya eşinizi gördüm Serkan'dan yine diyorum ya.
Çok
Ya çok sağ olun, eksik olmayın. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Bayılıyorum ben sana.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Devamlı izliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ne alırsan kaydır al.
Ya.
Serkan kargo geliyor diyor ki kim? Serkan Sero almış, ben de aldım. <laughs> Çok tatlısın.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
sonuç güzel oldu.
Dünya tatlısını çok görmek istiyordum.
Çok teşekkür ederim. Uyuyor şimdi.
Uyuyormuş. Evet. Memo
Maşallah.
Akşamüstü gelin.
Bulut'u gördüm.
Akşamüstü gelin, daha keyif yerinde olur.
Canım benim. Evet, kolu kırıldı.
Bekleriz.
Çok üzüldüm.
Evet, sormayın.
Ay diyoruz nasıl tatile
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
gidecek, nasıl tatile gidecek diyoruz.
Ya, vazgeçtik, Antakya'ya dönüyorduk.
Ha.
Arkadaşlarım hep söyledi, Pozantı'da yakaladık onları.
Ay iyi.
Yani yüzemeyecek, biliyordum yüzmek isteyeceğini. Sonra şimdi Vallahi.
Yalnız daha zayıfsın göründüğünden. Evet.
Niye öyle oluyor bilmiyorum. Kameralar 5 kilo fazla gösteriyor sanırım.
Evet. Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Çok memnun oldum.
İyi tatil.
Ya aşırı tatlı biriyle tanıştım. Gerçekten çok mutlu oldum. Şu anda ayaklarım yalnız yanıyor. Ayağımda patiklerle çıktım ve yerler ateş gibi. Şuradaki iskeleden Mehmet'in teknesine bineceğim. Ama tabanlarım resmen yandı. Çok kötü. Hani bu patikler tabanları yakmıyordu ya. Islatmam gerekiyor ayaklarımı. Aman tanrım. Çok kötü bir haldeyim çocuklar. Ayak tabanlarım resmen yanıyor. Çok tatlı bir abla kardeş ve eşleriyle tanıştım. Şu an tekneden beni arıyorlar. Koşayım. Çok ıslak, çok sıcak. Nerede gitmeseydim keşke.
Allah. Selam. Selamlar. Ayaklarım yandı. Ne yapıyorsunuz?
Anne eminim yine. Mehmet amca onları yakala.
Ama çok küçük bunlar, yazık değil mi?
Küçükleri yakalamıyor babam.
Evet.
Büyükleri yakalıyor.
Bakın yüzlerce bakın.
Cidden sürünün ortasındayız.
Sürü galiba.
Ben buraya mı atlayacağım bu balıkların içine?
Şu mağaraya bakın peki.
Neden? Neden?
Çok güzel cevap. Tavanoz kuşu var.
Oo.
Bak anne nerede oğlum?
Burada, burada.
Böcek var. Beni ısıracak. Annem nerede? Orada. Ne gidiyor? O kaplumbağa değil o kaya.
Yok.
O kaya hareket etmez. Kaplumbağa bu kadar büyük olmaz. Su kaplumbağa. Yok.
Dizinle basma. Ayağın değiyorsa bas.
Yok.
Dizini keser, dizinle basma. Daha mı derinmiş? Biraz sol tarafa yürü. Sol taraftaki daha sığ görünüyor. Yüz biraz daha. O daha sığ görünüyor. Şu yanındaki hemen. Ayağını basmaya çalış oralara. Basamadın mı? Tamam.
Güneş.
Denizin ortasındasın şu an. Yan tarafların 15 metre.
Bekle, duramıyorum ki ayakta. Ama bir makine yaklaştıramaz o kadar.
Bir poz çekileceksen çekil. Bekle, geleceğim.
Artık onu bilelim. Onu dövelim.
Evet şimdi. Yine çekeceksen şimdi çek.
Bir daha yap. Bir daha.
Seni bırakıp gitmeyi düşünüyoruz. Ne yapacaksın?
Böyle bir şey yapmazsın.
Neden? Neden yapmayalım? Ne rüşvet veriyorsun?
Hiçbir şey.
Seni bırakmayı düşünüyoruz.
Hiç sanmıyorum.
Benzin ücreti alayım.
Evet.
Bitti mi? Yüzme işi bitti mi?
Evet.
Dünya! <laughs>
Canım bebek, canım bebek.
O ne zaman uyandın?
Mama yiyecek mi?
Sen yüzdün mü? Niye yıkandın?
Ama ben sana ağırlık giymedim ki.
Sende pembesi var ya bunun.
Anne, anne hadi daha hızlı yüzeceğim.
Küçük havuza gir.
Ya büyük havuza gireceğim. Çok büyük havuza gireceğim. Hem de 100 tane havuz var artık. Hadi. Sen varsın. Hadi. Benim terliğim var ama.
Hadi bulalım terliğimizi. Bugün her günkünden birazcık erken duşlarımızı aldık. Yemeğe geçiyorum ben şimdi. Herkes oturmuş yerini almış. Çocuklar sabırsız. Eva yine prensesler <laughs> gibi olmuş. Eva benim için tam bir moda ikonu. Her akşam ne giyecek diye merakla, heyecanla bekliyorum. Süslü pakize gibi geziyor. Bakalım. Ama Bulut hamburger yiyor.
Buraya da gelebiliriz.
Dünya tatlısı makarna yiyor. Sen de mi makarna yiyorsun?
Dünya.
Noya uyumak üzere. Samet yine nöbetçi.
Babası da uyumak üzere.
<laughs> Eva'ya bakın.
Şu an bakım <laughs> kürü uyguluyoruz kuzuma.
Bana da bakın.
Seni bütün gün gördüler teknede kanka.
Öyle mi? Özür dilerim.
Evet, bakabilirsin Seren'e.
Bir bakalım ne giymişsin. Gel bize bir ayakkabılarını göster. Ne giymişsin böyle? Ay çok güzel ayakkabıların. Kim aldı?
Hayır, elleme. Bu hepsi hayır, hayır, hayır.
Anneanne.
Bir dön bakalım, saçına bakalım, bir görelim seni.
Yaklaş, çabuk.
Dön bir.
Şansını zorlama, odaya doğru yatmaya.
Ay bayıldım sana ya. Çok güzel olmuşsun. Bak yemeğin de.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Beğendin mi? Teşekkür ederim.
Hüseyin yoğurt alabilir.
Hadi yemeğini ye.
Çok sağ ol.
İkimiz de göbekli giymişiz.
Evet. Ama ben etek sen tişört.
Evet, ben şort giydim. Şimdi burada yemek yedikten sonra yemeği bitirmeyenler hala orada kaldı. Biz her gün tam gün burada oturuyoruz. Daha önce biraz önce gösterdim mi bilmiyorum detaylı. Yerimize geçtik. Senot'la Burcu burada.
Baksana Ekremca.
Memo Bulut burada yancı gibi tablet bakıyor. <laughs> Noya da burada. Eva, Dünya Tatlısı hepsi buradalar. Ve şimdi ben de buraya oturup manzaranın tadını çıkaracağım.
Dikkat
Evet, her gece yaptığımız gibi salata yiyip akşam incir tatlısını kaşıklıyoruz. Bir tanesi bitti bile. Ecem'le Simge burada ve Zeki eniştem.
Merhaba. Ne haber? Özledin mi beni?
Dünya tatlısı uyudu. Memo Bulut da odaya geçti uyumak için. Ben şimdi dünya tatlısını arabasıyla alıyorum. İkisi aynı anda uyuduğu zaman çok şey oluyor. Olmuyor yani. Birbirlerini oyalıyorlar. O yüzden dünyayı arabasında uyutuyoruz. Geldiğimizden beri şu an indireceğim. Sonra babasıyla Memo Bulut odaya geçiyor. Sonra çocuklar odada huzurla uyurken biz arkadaşlarımızla, kardeşlerimle otelin kafe bölümünde oturup muhabbete devam ediyoruz. Genelde uyanmıyorlar ama tabii ki kontrol ediyoruz. İlk seneler telsiz kullanıyorduk. Şimdi gerek duymuyoruz. Zaten 12 gibi falan eşim geçiyor uyumaya. Ben de uykum gelmedi. Yani ilk gün çok uykum vardı. Oradaki koltuklarda uyuyakaldım. Dünya tatlısına bakın. Odaya geçiriyorum ve tekrar muhabbete döneceğim. İncir tatlısını bitirmelerine izin veremem. Bir çay alayım. Çocuklar uyudu, çayı. Herkes çayını kendi alsın vallahi. Her gün kahve çay yapamam arkadaşlar. Şu ekibe bakar mısınız? Ve bu eksik bir kısmı masada kaldı. Nereye sığacağım ben? Nereye sığacağım ben? Ecem, Simge ve Zeki bir haftadır Kaş'ta geziyorlar. Zeki 4.
Bir hafta mı? Yok, bir sene.
Zeki o kadar zengin değil canım. 2 gün.
Yo, çok zenginiz biz.
Zeki nasıldı?
Her şeyde.
Bu da senin yardımcı elemanın. Ne yaptın sen, niye açtın onu yani?
<laughs>
Gece modu var ha Burcu.
Tam yardımcı eleman gerçekten.
Zeki, nasıldı baldızlı tatil? Nişanlıyken bile sana böyle bir baskı yapılmadı. O kadar rahat bir damattın ki, küçük damat.
Bir sonrakine kayınvalidemle gelmek istiyorum.
Oo.
Sırayla.
Böyle lafta kalmaz ha.
Bir dakika.
Sırayla.
Erkek adam sözünün arkasında durur.
Yapar.
Yapacak, yapmaz demedim.
Yaparım lan. En son Selim amcayla geleceğim. Finali onunla yapacağım, bitireceğim.
<laughs> Bir daha tatile mi çıkmayacaksın?
Ben
Artık Selim amcayla her birimiz bir kıyıda.
Yoksa Ecem'e mi boşayacaksın? Ben anlamadım final derken.
Bir şekilde. Nasıl?
final derken ben de anlamadım. Aile üyelerimin finali.
Tabii.
Seren'le Naime Tugay'la beni çıkart.
Yes.
Nasıldı baldızlı tatil, nasıldı?
İşte olmuyor artık Seren. Yani artık ben şu an yapamam onu. Yani şu an artık şimdi şey gibi olur, robot gibi olur.
Abi kaynanalar gönderir ya.
Baldız baldan tatlı derler, baldız biberden acıymış. Artık böyle olur yani bu saatten sonra.
Abi ben...
Kanka ne bu nişanlı gibi yanında göndermişler kızın kardeşini.
Abi bu ne iş ya? Bu ne ya?
Ay.
Kamera göz.
Paraşüt market nerede? Bak bilekliğime. Bak.
Zeki.
Ay ne oldu? Harekete gel. Ayık ya Zeki.
Tugay incir tatlısı kalmış ya kardeşim biraz.
Niye abi?
Bilmiyor, 50 lira tabağı.
Tabak fiyata dahil ha.
<laughs> Onu da ye.
Sıkıntı yok. Tabağı da getir.
Tugay söylemek istiyor şu anda.
Ekmek isteyecektim lan. Ekmek, sos baksana şuna ya.
Evet, teknede neler yaptın hiç anlatmadın.
Bir detay daha var.
Ne?
Hava bozdu.
Finike'ye mi gittiniz yoksa? Ciddi olamazsın.
Kardeşim yarın çıkacağım bir daha.
Adrasan'a dönemedik. Finike Limanı'na gitmek zorunda kaldık abi.
Bir daha çıkacağım mı?
Çıkacağım ya.
Korsanlar geldi mi sonra? Aynı senaryoyu bugün havuzda yaptım çocuklara çünkü ben.
Şeyler yok ha.
<laughs> Fırtına çıktı. Gerçekten doğru. Evet. Sonra korsan geldi ama bizde.
Ama gerçekten hava bozdu ha. Geri dönemedik.
Biz de havuzda öyle yaptık işte.
Mehmet'e diyorum ki abi dönelim. Abi dedi hani bu havada dönersek çok uzun sürer. Finike Limanı'na gidelim.
Night.
Biz Finike Limanı'na sığındık falan. Bizi karşıladılar böyle.
Vah zavallılar vah.
Sahil güvenlik falan geldi.
Bunu kaç saniye?
<laughs> Sahil güvenlik falan da geldi.
Gıda yardımında bulundular mı?
Yok yok, gıdamız vardı abi.
Ambulans bekliyor muydu canım?
Bu ne lan? Titanic mi çevirdiniz?
He ya manyak ya.
Abi Mehmet uyansın anlatsın ya.
Şey, Tugay suya düştü.
Felaketti.
Mehmet şeydeydi, deniz yatında. Çek! Çek!
Sen şey bilmiyorsun.
Çek!
Sen şey bilmiyorsun.
İyi geceler. Ay saat 1 oldu. Ben de artık yatacağım. Bayağı bir yoruldum bugün. Aslında çok uykusuz uyandım. Gündüz uyusam iyi olurdu ama uyuyup günü kaçırmak da istemedim. Benimle bir gün geçirmiş oldunuz tatilde. Dolu dolu güzel bir gün oldu. Bugün 3. günümüzdü. Bakalım yarın bizi nasıl bir gün bekliyor. Yarın da belki başka bir vlog çekerim, bilmiyorum. Hiç anlatmadığım şeyler var. Mesela Memo Bulut'un kolunu burada bir hastanede plastik alçıya aldık. Bu plastik alçı sayesinde Memo Bulut suya girebiliyor. Sentetik alçı o gün story'den anlatmıştım. İnternetten araştırdım. Biz koluna naylon falan bağladık ya. Önceki videomda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hemen ertesi gün yakınlarda iki tane hastane var. Biri Kumluca Devlet Hastanesi, biri de Medicum özel hastane. Devlet Hastanesi'nde yoktu. Medicum bizim böyle bir hizmetimiz vardı da oraya gittik. Giriş yaptık ve kolundaki alçıyı çıkarıp sentetik alçıya aldılar. Bu sayede suda yüzebiliyor. Sadece sudan çıktıktan sonra kurutmamız gerekiyor kolunu. Alçı deforme olmuyor. Hala dirseğin olduğu yer sert. Bugün hiç ağrısı yoktu. O yüzden belki götürsek film çekseler çıkarılabilir ama yine de önlem amaçlı tam 10 günün dolmasını bekleyeceğiz. Öyle ben şimdi odaya geldim. Az önce gelip dünyanın tuvaletini yaptırdım. Gece bir kere kaldırıyorum burada. Herhangi bir kaza olması bütün gün suda olduğu için. Şimdi odaya giriyorum. Pijamalarımı giyip uyuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizimle tatildeki bir günümüze eşlik etmiş oldunuz. Allah herkese niyetine göre versin diye bitiriyorum. Bugün bununla ilgili çok konuştuk burada çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.